9 taş oyunu nasıl oynuyorum Taha'cığım?
9 taşı anlatıyoruz. Şimdi bakın göstereyim hemen bunun arkası.
Tamam.
Tatlıydı. Yani açtık gördüğünüz gibi.
Dökmeyelim, evet. Tamam. Nasıl oynanıyor?
Açık.
Başla bakalım.
Ah, şimdi.
Evet, anlat bakalım 9 taş nasıl oynanıyor?
Dur bir dakika, bir şey düştü ya.
Mesela ya bunlar nasıl konuyor acaba? Ben nasıl oynanıyor? Bir anlat bakalım.
Bakın.
Evet.
Şimdi 3 defa, 3 kere, 3 defa, 3 tane taşı böyle koyan oyunu kazanır.
3 tane taşa. Evet.
Yani kazanmaz da rakibinin siyah taşını alır.
Siyah taşını alıyor. Anladım.
2 tane bırakan, 2 tane bırakan, 2, durun bir dakika.
Peki şöyle oluyor mu? Peki şöyle oluyor mu?
Durun bir dakika.
Şöyle uzun 3 tane.
2 tane bırakan kaybeder. Ama taşın 2 tane olmazsa karşı takımın taşı 5 tane. Senin 2 tane olursa eleniyor. İkili de eleniyor.
Peki böyle 3 tane uzun böyle yapsak. 3 tane böyle uzun oluyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. 3 tane uzun oluyor.
3 tane böyle 3 tane uzun olabiliyor mu mesela?
3 tane uzun olabiliyor. Buradan başlayıp böyle olabiliyor. Şöyle bir çekin.
Evet, dök bakalım, tamam. Mesela
Mesela benden başlayacağız. Mesela böyle olabiliyor.
şöyle olabilir, evet.
Böyle olabiliyor.
Şöyle olabilir, evet.
Önleri kapatmak var. Bu şekilde ön kapatmak var.
Kapatınca ne oluyor? Üçlü yapamıyor doğal olarak.
Kapatınca üçlü yapamıyoruz. Farklı yönleri.
Peki çapraz oluyor mu?
Olmuyor, yasak.
Şöyle çapraz şöyle.
Olmuyor, yasak.
Olmuyor mu? Ha.
Başlıyoruz oyunumuza. O sırada ben biraz çilek atıştırayım.
Tamam. Başlıyoruz.
Arkadaşlar başladım.
Beyazlar senin, siyahlar benim.
Evet.
Anlaştık mı? Tamam. Başlıyoruz. İlk kim başlıyor? Tamam, taş kağıt makas.
Ah, benden başlıyor. Hayır, benden başlıyor.
Taş kağıt makas.
Yok, benden başlıyor.
Hayır ama video çekiyoruz ha.
Tamam, taş kağıt makas.
Taş kağıt makas.
Selamünaleyküm.
Taş kağıt makas. Sen kazan, sen başlıyorsun.
Önü kapatmak var.
Hadi bakalım.
Çapraz yok demiştim.
Anam, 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 anam.
Ben bu tarafa gideceğim.
Beni kandırıyorsun değil mi sen?
Yok.
<laughs> Bak buraya koyarsam kapatırım, haberin olsun. Buraya koyarsan. Ne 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 ne. Olmadı ya. Aha.
Biraz sen uğraş bakalım.
Sen benim kapat.
Hop kapattım 3 tane. Bir tane taşını mı alayım şimdi ben senin?
Baba evet.
Allah'ım. Bunları ne yapıyorum?
Onlar kalıyor eski yerinde.
Bunlar kalın mı böyle? Heh. Tamam kalıyor, sıkıntı yok.
Ben de sıra.
Oğlum siyah benim, sen beyaz oynuyorsun, ne yapıyorsun? Nereden aldın bu siyahı burada? Buradan aldın değil mi?
Evet.
Tamam. Aha 3 tane yaptım.
Hayır. Hop! Hop!
Aha 3 tane yaptım.
3 tane yapmadın.
Sen beyaz nereye koydun beyazı?
Ben beyazı buraya.
Bak oraya mı koydun?
Şahit.
Yanlış yere koymuşsun. Bak video çekiyorum ona göre ha.
Tamam.
Tamam.
Bir tane taşını al.
3 tane koydum, bir tane taşını aldım.
Lütfen.
Bak şimdi buraya koyacağım, bir tane daha alacağım, haberin olsun. <laughs> Ona göre. Bence kapat orayı. Ha. Güzel. Şimdi burayı kapattım. Bu oyun sinir eder adamı. <laughs> Yalnız bir şey var burada, sanki bu yaptığımız üçlüyü alacak mıyız gibi geliyor bana. Almayacak mıyız?
Evet alacaksın.
Yani olmuyor. Almazsak yer kalmaz. Tabii ki alacağım.
Alacaksın evet.
Yer kalmaz o zaman. Sanki öyle geliyor bana da o yüzden dedim. Anam yakaladım vallahi. Kaçırmış orayı. He. Aha 3 tane yaptım.
Hayır baba dur. Baba.
<laughs> Tamam oraya koymuyorum tamam. Onu da al tamam. Şurada taşım. Dur sıra bende. Bunun burada ne işi var ayrıca?
Aa! Oh ye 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 ye.
Tamam al 3 taneyi. Şu buradan al. Evet şimdi sıra Mehmet'te. Tamam sıra bende mi?
Evet.
Sıra bende. Şurayı bir kapatayım şöyle. Bir de baş taşların yerlerini oynatma bak. Elini çek.
Dokun ortadan başlıyorum.
Taşların yerini oynatma. Ha, ortadan baş tamam. Sıra bende değil mi? Ha, bir üç yapsam mı?
Dokun dokun dokun. Tamam.
Oğlum dur ya. Çek elini.
Başlayın.
Bak video çok mızıkçılım oyna. Buraya koyarsam 3 tane alırım.
Ne?
Ya bir şansım var. Ya oraya koyacaksın ya buraya koyacaksın.
Hayır tamam baba vazgeç.
O zaman buraya koy.
Aa, baba.
Ya buraya koyacaksın ya buraya koyacaksın.
Hayır baba sen farklı yapıyorsun. Buraya koy. Böyle olur.
Niye üçlü yapacağım? Bak bak. Ya buraya koyacağım üçlü yapacağım ya buraya koyacağım. İki şansım var. Az kaldı oyunu bitireceğim arkadaşlar. <laughs> Hadi. Sıra sende, şu taşımı alayım. Ayrıca. Ay tamam.
Hayır.
Şu üçü ben alayım. Şuradan bir tane taşını alayım. Şunu alayım. Oyna sıra sende. Sıra sende buyurun. MehmetTaha Bey. Buyurun Taha Bey. Yerinde oynatma taşlarını buyurun. Güzel oyunmuş. Ben bu oyunu sevdim ha.
Güzel. Şuraya koysam nasıl olur? Lan niye buraya koydum? Adam üçlü yaptı ya. Al bakalım bir tane taşım hadi. Şu üç tane taşı koy şuraya. Önce şu üç taşı şuraya koy. Al bakalım bir tane benim taşım, herhangi bir taşım.
Ben senin ne yapacağını
Herhangi bir taşımı alsana. Alıp dışarı çıkar.
Ben senin ne yapacağını biliyorum. Bir tane daha kazanacağım, bunu alacağım.
Bir tane taşımı al şuraya koy.
Ortaya koyacağım. Hadi yallah.
Oraya koydun. Seni üçkağıtçı seni. Bakalım ne yapabiliriz şimdi. Şuraya koysam nasıl olur? Ay ben oraya bir şey unuttum. Oraya koyacaktım, üçlü yapacaktım, unuttum. Görmezse inşallah. Kapatmazsa şimdi üçlü yaparım. Bakıyor bakıyor şu an. Şu an nereye bakıyor? Hadi bakalım. Buldun mu? Göstereyim mi?
Gösterme. Aklımda bir yer.
Tam orta. Tam orta. Tam orta. Orada değil. Orada değil. Orada değil. Orta orta. Onun ilerisi. Onun ilerisi oğlum. Hayır, onun ilerisi bak. Koydum mu taşını geri aldırmam bak ona göre.
Şaka. Kaçacağım dediğini duydum.
Bura bura. Heh. Oraya koydum ben. Oh, oynatamadım şimdi değil mi? Şimdi ne yapacağım ki ya, anlamadım.
Anlama.
Bu benim değil lan. Ah. Yalnız bu oyunda bir yanlışlık var ama hadi neyse.
Bunu buraya koy.
Fazla taş var gibi burada. Evet.
Aa.
Evet, şimdi oraya koyacağım, kazanacağım.
Bunu buraya koyarsan kazanır.
Üçlü yapacağım, evet. Hadi bakalım. Bu oyun zevkli bir oyun arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim.
Baba
Sen tavsiye eder misin Mehmet?
etmez.
<laughs> Neden?
Çünkü çok çok sinir edici.
Çok sinir değil mi?
Çaktırmayın
Senin 3 tane kaldı, benim bir tane kaldı.
Dur bir dakika.
Yani koyacak yer kalmadı ki arkadaş. Hadi buraya koydum. Koyacak yer kalmış. Şimdi birazdan oyun biter. Oraya da koy. Ben de buraya koydum, oyun bitti. Koyacak taş kalmadı.
Kim kazandı?
Evet. Era berabere.
Baba baba.
Arkadaşlar bir daha videomuzu kapatalım.
Arkadaşlar durun bir dakika. Kaç tane az taşımız?
Abonelere bir şey yap.
1, 2, 3. 4.
Bende de 3 tane kaldı.
Oha yok. Bende 5 tane, bir tanesi yere düştü.
Bende de 5 tane, 2 tanesi burada.
Babam eğlendim.
2 tanesi bende var, bende de 5 tane.
Hayır, oradan aldın sen.
Tam bunlar benim taşım.
Hayır baba, bunu ben aldıklarımı sayılmıyor.
3 3 işte. Yere düşenler sayılmaz.
Aa, hayır baba.
Kapatıyorum artık.
Aldıklarımı sayılmıyor.
Abonelere
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hedefimiz 100 bin like. Tablo. Bay bay.
bir daha salla. Şimdi bir daha bir çekiyor muyuz? Ne çekiyoruz? Kule oyunu.
Durun, kapatmayın, kapatmayın. Bunu bir Kaldırıyor. Bir dakika, kutusuna koyuyor.
Kapattık, kapattık. Kapattım.